Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde eğik atış hareketini işleyeceğiz birlikte. Öncelikle eğik atış hareketi nedir ve şekil üzerinde neler ifade edebiliriz onları ifade edelim. Arkadaşlar hava sürtünmesinin eğer ihmal edildiği bir ortamsa ve yatayla bir alfa açısı yapacak şekilde V0 hızıyla atılan harekete biz eğik atış hareketi diyoruz. Arkadaşlar eğik atış hareketlerinde ilk yapmamız gereken ifade V0 hızını bileşenlerine ayırmak. Yani buradaki hızımız V0x bileşeni olarak x ekseni olduğu için, bu da düşey olduğu için V0y bileşeni olarak ifade edebiliriz. Bundan sonra artık hareketlerimizi kendi içerisinde şöyle irdeleyelim. Birinci ifademiz yatay. Arkadaşlar yatay eksende cismimizin hiçbir zaman hızı değişmez. Niçin? Çünkü yatayda bir kuvvet etki etmediği için yatayda bir ivme kazanmaz ve bundan dolayı hızımız, yatay hızımız sabit kalır. Bakın buradaki hızımız da V0x'tir. Buradaki hızımız da yine V0x'tir. Buradaki hızımız da yine V0x'tir. Yere çarptığında da yatay hızımız da yine V0x'tir arkadaşlar. Düşey eksende ise cismimiz aşağıdan yukarıya düşey atış hareketi yapar. Yani hızımız her saniye gt kadar azalır. Arkadaşlar o zaman buradaki hızımız V0y eksi g çarpı t kadardır. Maksimum noktaya çıktığındaysa bizim artık V0y hızımız sıfırdır. Yani bu noktada T noktasında, tepe noktasında cismin sadece yatay hızı vardır. Bundan dolayı hızının minimum olduğu nokta olarak kabul ettiğimiz nokta T noktasıdır arkadaşlar. Aşağı inerken de bu defada hızımız her saniye GT şeklinde artar ve yere çarptığında da arkadaşlar burada atıldığı V0y hızı neyse düşeydeki V0y hızımız da buna eşittir. Arkadaşlar şurada bir cisim atıldığında yatayda gidebileceği en fazla uzaklığa menzil diyeceğiz. Demek ki o zaman bu ifademiz menzil ismiyle göstereceğiz. Arkadaşlar bunların hareket ifadeleri var. Onları şöyle gösterelim. Arkadaşlar cisim yatay eksende ne yapar dedik? Sabit hızlı hareket yapar. Sabit hızlı hareket. O zaman düzgün doğrusal hareket Denklemlerin hepsi geçerli. Demek ki hızımız yani Vx hızımız atıldığı andaki V0x'imize eşit. Arkadaşlar o da V0 çarpı kosinüs alfaya eşit olur. Arkadaşlar yatayda aldığı yola menzil demiştik. Gidebileceği en uzak nokta. Bu da ne demektir? V0x ile uçuş süresinin çarpımına eşit olur arkadaşlar. Buradan da x menzil eşittir. Arkadaşlar V0x yerine artık sen V0 çarpı kosinüs alfa yazarsan, uçuş süresiyle çarparsan yatay menzil formülünü bulursun. Düşey ekseni gördükten sonra da bu ifademizi tekrar yazalım. Peki arkadaşlar düşey eksende hangi hareketleri yapıyor? Şimdi de ona bakalım. Düşey eksende. Arkadaşlar düşey eksende aşağıdan yukarıya, aşağıdan yukarıya düşey atış hareketi yapar. Düşey atış hareketi yapar. Arkadaşlar o zaman düşey atışta gördüğümüz tüm ifadeler geçerlidir. Yani 1, H eşittir V0Y çarpı T eksi 1 bölü 2 G T kare formülü geçerlidir. 2, Vy yani herhangi bir noktadaki hızı V0Y eksi G çarpı T formülü aynı şekilde yine yazabiliriz. Arkadaşlar biliyoruz tersi H max'tan sonraki devamı serbest düşmeydi. O zaman buraya H eşittir 1 bölü 2 G çarpı T inişin karesi şeklinde ifade edebiliriz. Peki çıkış ve iniş süreleri birbirine eşittir. Bu da V0Y bölü G ifadesiyle bulabiliriz. Uçuş süreleri bunların iki katıdır. Yani 2T çıkış ya da 2T iniş. Bu da 2V0Y bölü G şeklinde ifadelerimizi yazabiliriz. Arkadaşlar burada menzil formülü önemli bir yer kaplıyor. Onun için bunu çıkartalım. Burada yatay hızımız V0x, düşey hızımız da V0y. Arkadaşlar burada menzil formülünü veren, yani yatay formülümüzü veren menzil eşittir V0x çarpı uçuş süresiydi. Arkadaşlar buradan V0x açının komşu bileşeni olduğu için V0 çarpı kosinüs alfa. Uçuş süresi de ne demekti arkadaşlar? 2V0y bölü g demekti. Arkadaşlar bunu devam ettirelim şimdi. X menzil eşittir diyelim.
V0 çarpı kosinüs alfa çarpı 2. Arkadaşlar V0y de bu açının karşı bileşeni olduğu için sinüs bileşeni. Yani sinüs alfa bölü G. Arkadaşlar düzenleyelim. 2 V0'ın şurada V0 çarpı olacak. V0'ı başa aldığımızda artık x menzil formülüm şöyle olacaktır. V0'ın karesi çarpı 2 sin alfa çarpı kos alfa bölü G haline dönüşecektir arkadaşlar. Şimdi buradaki ifadede şuna dikkat edin. Bunu böyle de kullanabilirsiniz. Ya da daha basitleşmiş haliyle x menzil eşittir V0'ın karesi çarpı. Arkadaşlar bu sinüs 2 alfanın açılımıdır. Sinüs 2 alfa bölü G şeklinde de yazabiliriz. Bakın açı 53 derece olursa iki katı 106 derece olur. Siz 106 dereceyi bilmezsiniz ama sinüs 53 ve kosinüs 53 değerleri size verilir. Bazen bunu böyle kullanmak, bazen de böyle kullanmak daha kolaydır. Ama şunu kesinlikle bileceğiz. Eğik atış hareketinde menzil formülü önemli bir yer kaplar. Arkadaşlar bu menzil formülünden bir özel durum çıkartalım. Şöyle ki biz menzilin maksimum olmasını isteyelim. Maksimum olması için. Arkadaşlar o zaman bu formülde maksimum olabilmesi için, şunun maksimum olabilmesi için sinüs 2 alfanın da maksimum değer olması gerekir. Maksimum sinüs 2 alfanın değeri kaçtır arkadaşlar? 1'dir. Yani sinüs 2 alfa alabileceği en büyük değer 1'dir. Peki arkadaşlar hangi değer 1'dir? Sinüs 90. Yani bu sinüs 90 eşittir 1 ise bakın buradan şunu söyleyebiliriz artık. 2 alfamız 90'a ne olmalıdır? Eşit olmalıdır. Demek ki buradan 2 alfa eşittir 90 derece ise 1 alfa eşittir 45 derece. O zaman arkadaşlar burada alfa açımız 45 derece olursa menzilimiz ne olacakmış? Maksimum olacakmış. Demek ki bunu unutmuyoruz. O zaman alfa 45 derece ve menzil maksimum. Arkadaşlar burada bir özel durum daha var. Hemen onu da verelim. O da şudur. Cisim eğer 45 derecelik bir açıyla atılmışsa bu menzille Hmax arasında da bir özel durum oluşturur. O özel durumu da şöyle yapalım.
Bu cisim atıldığında buradaki yatay hızımız Vy kadar olsun arkadaşlar. Ve buradaki açı 45 olduğu için bu da yine Vy hızına eşittir. Çünkü açı 45 derece. O zaman arkadaşlar x menzili aldıran ifademiz, x menzili aldıran ifade Vy çarpı uçuş süresidir arkadaşlar. T uçuş. Peki Hmax'ı da ortalama hızla yazalım. Hmax eşittir. Arkadaşlar bu noktadaki Vy hızımız 0 olduğu için ortalama hızımız Vy artı 0 bölü 2'den Vy bölü 2 yapar. Ama sadece çıkış olarak yazarız. Arkadaşlar bunları birbirine ne yapalım? Oranlayalım. Bakın oranımızda karşımıza ne çıkacak? 2 yukarı çıkar, Vy'ler sadeleşir. 2 çarpı uçuşta çıkış süresinin 2 katıdır. 2T çıkış, burası da T çıkış. Arkadaşlar şunlar giderse oranımız 4 olur. Bakın bu ifade bize şunu anlatır. Sen H max'ı 1H kadar alırsan o zaman şurası 2H, burası da 2H, menzilin tamamı da 4H'e eşittir. Bunu unutmuyoruz. Demek ki bunu 4H kabul edersen burası 1H'tır. Gençler, burada bir özel durum daha var. Eğik atışta onu da verelim. Menzil formülümüzü öğrenmiştik. X menzil eşittir V0'ın karesi çarpı sinüs 2 alfa bölü G'di. Trigonometrik değerlerde şöyle bir özel durum vardı arkadaşlar. Birbirini 90 dereceye tamamlayan açıların sinüsleri ve birbirine eşitti. Yani örneğin sinüs 30 derecemiz kosinüs 60 derece eşittir. Bakın 30, 60, 90'ı tamamlıyorlar. Sinüs 30'un değeri de 1 bölü 2'dir. Kosinüs 60'ın değeri de 1 bölü 2'dir. Arkadaşlar siz bunu açtığınız zaman bu da aynı noktaya gelir. Yani şöyle diyelim örneğin alfa açımız kaç dereceyle açılsın? 60 dereceyle atılsın. O zaman 2 alfamız sinüs 2 alfamız ne yapar? Sinüs 60 çarpı 2'den sinüs 120 yapar. Bunun esas ölçüsü kaçtır? Yine sinüs 60'tır. Peki 30 dereceyle atılmış olsaydı iki katı ne yapardı? Sinüs 60 yapardı. Yani bunların esas ölçüleri birbirine nedir arkadaşlar? Eşittir. O zaman diyoruz ki eğer alfa ile teta'nın toplamı 90 derece oluyor ise bunların K ve L'nin menzilleri birbirine eşit olur diyoruz arkadaşlar. Bakın aynen şöyle K'yı attınız, bunun yörüngesi şekildeki gibi olur. Bunu attınız, bunun yörüngesi de şekildeki gibi olur. Yani bunların aynı noktaya düşer. Şu maksimum yükseklikleri evet düşey hızları farklı olduğu için birbirinden farklıdır. Ama yatayda aldıkları yollar eşittir. Buradan da onu ispatlayabiliyoruz arkadaşlar. Onun için ifadeyi bir daha tekrarlayalım. Birbirini 90 dereceye tamamlayan ve eşit hız büyüklükleriyle atılan Cisimlerin menzil uzunlukları birbirine eşittir. Gençler şimdi eğik düzlemde eğik atışla ilgili bir soru çözelim. 50 metre bölü saniyelik hızla sürtünmesiz ortamda şekildeki gibi eğik atılan cismin çıkış süresini, H max'ını ve menzilini ne yapalım bulalım. Arkadaşlar bunun normal yörüngesi aynen şekildeki gibi olacaktır. İlk yapacağımız ifade hızımızı bileşenlere ayırmak. Buradaki hız bileşenimiz V0x ve buradaki hız bileşenimiz de V0y. Arkadaşlar burası komşu bileşeni olduğu için V0x'imiz V0 çarpı kosinüs 53'ten bulacağız. Ve ifade olarak burası 50 çarpı kosinüs 53 size verilir. 0.6 kadar çarptığımızda 30 metre bölü saniye şeklinde buluruz. Arkadaşlar düşey hızımızı da bulalım. V0y o da V0 çarpı sinüs 53 demektir. Yerine yazalım, eşittir 50 çarpı sin 53 0.8'dir. Çarptığımızda burası da 40 metre bölü saniye yapar. Bu da V0y'dir arkadaşlar. Şimdi biz artık A şıkkını bulabiliriz arkadaşlar. A şıkkını nasıl bulacağız? Tabii ki çıkış süresi düşey hızımızla alakalı V0y'yi yerçekim ivmesine bölmemiz yeterli. O zaman eşittir diyoruz. V0y hızımız kaç? 40. Demek ki 40'ı 10'a böldüğümüzde kaç saniye kalır? 4 saniye. O zaman 4 saniyede çıkar. Peki bu adamın uçuş süresi ne kadardır arkadaşlar? Uçuş süresi 2T çıkış olduğuna göre buradan da T uçuş eşittir 2 çarpı 4'ten o da eşittir 8 saniye olarak bulmuş oluruz. Gelelim B şıkkımıza. H max ne kadardır? Arkadaşlar H max'ımızı V0y'nin karesi bölü G şeklinde bulabiliriz. Hemen işlem yapalım. V0y'miz 40, yani 40'ın karesi bölü 10. O da 1600 bölü 10'dan eşittir 160 metre olarak bulmuş oluruz. Arkadaşlar V0y'nin karesi bölü 2G, şurası çarpı 2, şurada çarpı 2 bölü 2, o da eşittir 80 metre şeklinde buluruz. Aslında bunu şuradan daha kolay bulabilirdik. H max eşittir V0 artı V0y artı 0 bölü 2 çarpı çıkış süresi. Yani düşeyin ortalama hızı. V0y'miz 40 kadardı. 0 olacak orası bölü 2. Ne kadar yukarı çıkma süresi var? 4 saniye. Arkadaşlar 42'ye böldük. 24 ile çarptık. 80 metreyi daha kolay bulabilirdik. Gelelim son şıkkımıza, yani C şıkkımıza. O da menzil formülümüz. Arkadaşlar menzil formülü x menzil eşittir. Eğer bu değerler belli ise V0x de direkt uçuş süresini çarpabiliriz. Buradan V0x'imizi biliyoruz 30 kadar. Uçuş süresini de bulmuştuk 8 saniyeydi. Buradan da 240 metreyi bulmuş oluruz.
Evet gençler, şimdi güzel bir soru çözelim. Sürtünmelerin önemsiz olduğu bir ortamda L noktasını hedefleyen cisim M noktasına düşüyorsa V0 hızı kaç metre bölü saniyedir? Arkadaşlar burada şöyle bir kural var. Eğer bir cisim bir noktayı hedefliyorsa bu cisim K noktasından atıldığı anda L noktasından da bir cisim serbest bırakılırsa her ikisi içinde geçen zamanlar eşittir diye kabul ediyoruz. Yani K'nın H max'a gelme süresi L'den serbest bırakılan bir cismin buraya gelme süresi eşittir. Demek ki buraya gelme süresi T neyse buradan serbest bırakılan cismin de buraya gelme süresi eşittir. O zaman arkadaşlar 45 metreden serbest düşmeye bırakılmışsa yani H eşittir 1 bölü 2 G T karede 45 eşittir. 1 bölü 2 artık 5 olarak alabiliriz. 5 çarpı T kare, T kare eşittir 9, T eşittir 3 saniye olarak bulmuş oluruz. Arkadaşlar şimdi burada şunu yapalım. Düşey hızımızı bulalım. Bu hız ne demektir? Açının karşı bileşeni olduğuna göre buradaki Vy hızımız V0 çarpı sin 53'tür. Yazalım. Vy hızımız V0 çarpı sin 53 ise o zaman arkadaşlar Vy eşittir V0 çarpı sinüs 53'te 0.8 kadar. Arkadaşlar 3 saniyede çıkış süresi olduğuna göre o zaman TY eşittir. Bu ne demektir? Vy bölü G demektir. Arkadaşlar yerine yazalım. Bakın TY artık 3 saniye olduğunu biliyoruz. 3 eşittir Vy bölü, arkadaşlar burada da G'miz 10 kadarsa demek ki atıldığı andaki düşey hızı 30 metre bölü saniyeymiş. Arkadaşlar artık burada da ifadeyi yerine yazabiliriz. Vy eşittir V0 çarpı 0.8 ise ifademizi şuraya alalım onu. Oradan V0'ı çekersem artık oradan Vy bölü 0.8 olur. Eşittir. Vy'yi 30 olarak bulduk. Bu da 8 bölü 10 demektir arkadaşlar. Buradan 2'ye böldüm 15, 2'ye böldüm 4. Şu ifadeyi de 4 olarak yazalım. Çarpı 10. Burada da bir daha 2'ye böldüm. Şunları da böldüm. Arkadaşlar kaç oldu? 75 bölü 2 metre bölü saniye olarak bulmuş oluruz.